Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Piggy oynayacağız. Biliyorsunuz bu sezonu bitti Piggy'nin son chapter'ı yayınlandı ve bu chapter'da iyi son, kötü son ve gerçek son var. Size bu sonları göstermek istiyorum ama bunları gösterirken hikayeyi bilmeyen arkadaşlar için de hikayeyi anlatmış olmak istiyorum. O yüzden baştan sona tüm chapter'ları oynayacağım ve sadece hikayeli yerleri sizlere göstereceğim. Zaten yanlış bilmiyorsam gerçek sonu yapabilmek için tüm rozetleri de almış olmak gerekiyor. Yani tüm bölümleri bitirmiş olmak gerekiyor. İlk chapter'ı ben oynamıştım zaten. Herkes biliyor artık. Polis arabasıyla buraya geliyoruz. Evet, George Piggy'nin son görüldüğü yer burasıydı. Bu ses de neydi? Kafamıza laps diye vuruyorlar ve burada uyanıyoruz. Oh, olamaz. Buradan çıkmam lazım. Burada evden çıkıyoruz. Kaçışımızı gerçekleştiriyoruz. Ve polis arabasına atlayıp karakola doğru yola çıkıyoruz. Evet, karakola girişi yapıyoruz. Merhaba. Karakolda kimse var mı? Dikkat! Canavar karakolda. Hemen garaja gidin. Başka bir canavar mı? Hemen garaja gitmem lazım. Evet, buradan kaçtıktan sonra elimizde benzin bidonuyla arabaya biniyoruz. Ve Piggy'yi karakolda yalnız bırakıp yolumuza arabayla devam ediyoruz.
Benzinimiz bitti ve etrafımız tamamen sarıldı.
Görünüşe göre galeriden geçmek zorundayız. Bu canavarların bazıları tanıdık gözüküyor. Galeriden bayağı hızlı bir şekilde kaçtık. Herhangi bir cutscene girmiyor ve hikayemiz nasıl devam ediyor bir sonraki chapter'da göreceğiz. dört hafta sonra. Sanırım bu canavarlar, onlar bizim arkadaşlarımızdı.
Geç oluyor. Belki burada biraz dinlenmeliyiz.
Doggy! Neredesin? Doggy, sana ne oldu? Doggy de artık lanetli. Sanırım Doggy'yi burada bırakıp ormandan da kaçıyoruz. Kaçarken önümüzde bir tane telsiz görüyoruz. Bakalım bu telsiz bizi nereye götürecek?
Merhaba, orada kimse var mı? Benim adım mister P ve arkadaşlarımı okuldan kurtarmak için yardımınıza ihtiyacım var.
Tamam, sanırım içeri giriyorum. Telsizden duyduğumuz ilk seste niye mister P'ye yardım ediyoruz bilmiyorum ama kendimizi okulda buluyoruz.
Onu bulduktan sonra benimle kanalizasyonda buluşun.
Beni serbest bıraktığın için teşekkürler. Ben Bunny. Hadi buradan çıkalım.
mister P'nin arkadaşı olan tavşanı serbest bıraktık. Şimdi çıkışı açmaya çalışıyoruz. Tavşanla beraber buradan kaçacağız. Kanalizasyonlardan kaçıyoruz. mister P ile de buluşuyoruz burada.
Görünüşe göre siz ikiniz başarmışsınız.
Çok iyi hissetmiyorum. Burada çok iyi hissetmediğimizi söylüyoruz ama sebebini bilmiyoruz. Ve hastaneye kaldırılıyoruz.
Dayan başkan, sana yardım edeceğiz.
Kurtardığımız tavşan da sedyemizi sürüyor.
Sonunda ayaktasın. Dinle, burası güvenli değil. Artık değil.
Ne kadar zamandır baygındım? E bir cevap vereydin, ne kadar zamandır baygındım? <laughs> Ulan tavşan.
mister P çatıda bizi bekliyor. Acele edelim.
Şimdi hastanede iksir falan karıştırdık. Bir haltlar çevirdik ve kaçışa doğru gideceğiz. Evet, özgürlüğe doğru tek başıma adım atıyorum çünkü hepsi öldü. Onlar, onlar bizi bırakıp gittiler.
Başka bir çıkış yolu bulmalıyız.
Vay mister P, öyle olsun kardeşim. Sanırım haklısın.
Trip attım, gidiyorum içeri doğru. Bunny, geliyor musun?
Evet, geliyorum.
Bunu kendi iyiliğimiz için yapmak zorundayım.
Buradan çıkmak üzereyiz. Sadece birazcık dinlenmem lazım.
Üzülme tavşan, buradan gidiyoruz. Bu treni çalıştıracak bir yol bulacağız. Evet, metroya biniyoruz. Bunny, tren çalışıyor. Bunny, e, iyi misin?
mister P bana bir iksir verdi. Onu içtim. Bunun beni yakın zamanda dönüştürebileceğini bilmiyordum.
Hala benimle gelebilirsin. Onu bulabiliriz.
Hayır, bensiz gitmen lazım.
Bunny ben...
Hadi git. Ben canavarları tutabildiğim kadar tutacağım.
Öyleyse elveda Bunny.
İyi şanslar başkan.
Koca yürekli tavşan be. Adamsın sen. Pardon, tavşansın. Hazır olsan iyi olur mister P. Senin için geliyorum. Burada bir yerlerde olması lazım. Karnavala niye geldiğimizi bilmesem de karnavaldan da kaçıyoruz. mister P seni durdurma... Siz de kimsiniz?
Oh Zizi, bunlar virüslü mü?
Pony, virüslüler konuşamaz.
He tabii, bunu biliyordum zaten.
Ben Zizi ve bu da arkadaşım Pony.
Ben geldi başkan. Burada ne yapıyorsunuz?
Hayatta kalanları aramak için geldik. Güvenli bir yerimiz var.
Oh baksana, arkadaşları da var.
O arkadaşları değil, o virüslülerden biri.
Merak etme, bu iş bende.
Ha, teşekkürler. Bu gerçekten yakındı.
Hadi seni bizimle birlikte geri götürelim. Burası tehlikeli bir yer.
Ulan iyice hayvanat bahçesine döndü ha. Zebra mebra da katıldı bize. Neler dönüyor burada?
İşte burada bizim güvenli yerimiz.
Birini bulduğumuz için çok şaşıracaklar.
Hadi içeri girmenin bir yolunu bulalım. Oğlum burası sizin güvenli yeriniz değil mi? İçeri girmenin yolunu niye buluyoruz ya? Bak burası bir tık saçma olmuş. Neyse şehre geldik ve güvenli eve girmenin bir yolunu bulacakmışız. Evet, sonunda sığınağa doğru geçiyoruz.
Ee başkan, bütün bu olaylardan önce neler yapıyordun?
Ben birini arayan polis memuruydum. Ya siz ikiniz?
Ben aynı babam gibi göz doktoru olmaya çalışıyordum.
Ben de eskrim koçuydum. Kızlarıma bile öğrettim. Benimle burada güvende olmaları beni çok rahatlatıyor. Yolun neden karnavala düştü? mister P'yi aradığını duydum.
mister P herkese iksir veriyordu. Seni virüslü bir hale çeviriyorlar. Onun bunu yapmasını engellemem lazım.
En azından bir süre burada kalmalısın. Onu bulmanda yardımcı olabiliriz.
O, o da neydi?
Sanırım biri bizi izliyor. Gidip kontrol edeceğim.
Seninle geliyorum.
Zebra'yla sesin kaynağına doğru gidiyoruz.
Bu yöne doğru kaçtılar.
Alışveriş merkezi mi? Neden burada saklansınlar? Abi biz kaçıyor muyuz? Ka- kaçanları kovalıyor muyuz? Anlamadım ki. Şimdi birilerinin peşinden A V M'ye geldik. Seni bulacağız. Her kimsen. A V M'den kaçıyoruz. Burada eli testereli bir manyak var bu arada. Lan! Oğlum önüme çıktı ya. Kafasına sıkacaktım. Deli ediyor bu beni ya. Şimdi bir daha yapacağız her şeyi. Öf. Çıldırıyorum. Hadi bakalım buradan da çıkalım.
Göster kendini. Bizi izlediğini biliyoruz.
George?
Ki kim olduğumu nereden biliyorsunuz? Siz kimsiniz?
Ben geldi başkan ve bu Zizi.
Bu çocuğu tanıyor musun?
Aradığım kişi buydu. Neden kaçtın George?
Ailem hastaneyi ziyaret ettikten sonra garip davrandılar. Ve korkunç. Buraya büyük annemi görmeye geldim. Ama herkes çok korkunç gözüküyordu. Ben de saklandım.
Bizimle güvende olacaksın George.
Ailemi tekrar görebilecek miyim?
Aga be, üzdü şu anda, üzdü. George, bunu yapan kişiyi bulacağız, söz veriyorum.
Sisi geri döndü ve arkadaşları var.
Si, Suzy, bu George ve geldi başkan.
Hey geldi başkan oldukça komik gözüküyor.
Niye komik gözüküyorum ben?
Zizi, başkan, yakında bir helikopter sinyali tespit ettik.
mister P, onu görmeye gitmem lazım.
Zizi ile ben de seninle geliyoruz.
Ne? Ama o daha şimdi geri geldi.
Yakında geri döneceğim, söz veriyorum. Biz yokken George'a göz kulak olun.
Gidelim ve onu sonsuza dek durduralım. Lan Zebra'nın çocukları da var, ölmez inşallah. Durdurmaya gideceğiz, hadi bakalım. Askeriyeye mi geldik?
Sinyalin geldiği yer burası.
Sanırım içeri giriyoruz.
Çok zekisin, içeri giriyoruz evet.
Burası hakkında kötü hisleri olan başkası var mı?
Buradaki Piggy psikopat bir asker bu arada. Tipe bakar mısın abi? Bayağı vuracak yakacak bizi sanırım. Aa, bir tane daha asker var. Oğlum kaç tane asker var burada? Nereye düştük ya? Bu da onları dövmeye mi gidiyor? Aa, yaktılar bozkurtu. Oha. Aa, dövdü vallahi askeri. Yakan bana geliyor, kaç. Oha, tank kapıyı patlattı. Hadi buradan da kaçış. Evet, son bölümün girişi böyleydi zaten. Laboratuvar gibi bir yer burası galiba askeriyede. Garip. mister P'nin olduğu yer burası.
Burada her ne varsa yüzleşmeye hazır mıyız?
Bekleyin.
George, kardeşlerin sana bakıyor olması gerekmiyor muydu?
Onları saklambaç oynamaya ikna ettim.
Neden bizi takip ettin George?
Aileme zarar veren kişiyi görmek istedim.
Eee, peşine oldukça fazla kişi takmışsın.
Başkan George'la birlikte içeri girin. Pony ve ben onları tutacağız.
Bana yakın kal George. Seni güvende tutacağım.
Zizi, eğer buradan sağ çıkamazsak bilmeni istiyorum ki.
Sorun yok Pony. Zaten biliyorum.
Geldik abi mister Patates'in yanına.
Tam bir faciaya dönüştüm. Her şeyi düzeltmeye çalışırken tersine çok daha kötü bir hale getirdim.
mister P, şeytani planlarını durdurmaya geldik.
Bu, bu olamaz. Siz, siz gerçek değilsiniz. Zihnim bana oyun oynuyor. Hayal kırıklığına uğrattığım insanlar bana musallat oluyor.
O neden bahsediyor?
Siz öldünüz, beni bırakın.
Peşinden gitmeliyiz.
Yalnız olmayı dilerdim ancak bu anılar bana işkence etmeye devam ediyor. Karımı kurtarırken olduğum kadar inatçısınız. Fakat bu sefer sizi kendimi durdurmam gerektiği gibi durduracağım.
Onu kendine getirecek bir şey bulmamız lazım. Etraf beyazladı, ufak bir patlama tarzı bir şey oldu. Güzel bir müzik çalıyor arkada, duygusal duygusal ve gördüğünüz gibi her bölümden bir hatıra var gibi böyle. Mesela burada karnavalın bir parçası var. Burada metronun bir parçası var. Gördüğünüz gibi burada makine falan var. Makinede tokma alıp karnavalda kullanmamız gerekiyor. Oradan resim alacağız. O resmi de mister P'ye göstereceğiz. Yani eşinin resmini. Harun resmi aldı. Götürüyoruz mister P'ye vermeye. Lan aa, ölüyordum. Tamam, resmi verdi.
Her şey yerine gelmeye başlıyor, ben üzgünüm. Virüs kaptığını düşününce araştırmacılar ile birlikte hastaneyi terk ettim başkan. Kendimi korumam için bana yardım ettiler ve şimdi böyle gözüküyorum. Beni ne kadar değiştirirlerse değiştirsinler hiçbir şey beni kendi hatalarımdan koruyamaz.
Sonunda bizim gerçek olduğumuzu anladın. Şimdi aileme neler yaptığını anlat.
Araştırmama yardımcı olmak istediler.
Onları benden aldın. Onların canını yaktın. Ben de şimdi senin canını yakacağım.
George, bunu yapma. Eğer onu incitirsen senin de ondan bir farkın kalmaz. Bunu yapmak seni onda en nefret ettiğin şeye dönüştürür.
Sanırım haklısın.
Gitmeniz lazım, burası güvenli değil.
O haklı. Burası istila edilmiş durumda.
Son nefesini verene kadar enfekte olanlarla savaşacağım.
İyi şanslar mister P.
Hadi Zizi ve Pony ile buluşalım. Geliyor musun başkan?
İşte oyun burada bizim iki sondan birini seçmemizi istiyor. Ya George'un yanına gidiyoruz ya da mister P ile konuşmaya gidiyoruz. Size diğer gizli sonu da göstereceğim tabii ki ama önce kötü son ve iyi son var. Ben kötü sonla başlamak istiyorum ve mister P'nin yanına gidiyorum. mister P, seni geride bırakamayız. Bizimle gelmen lazım.
Başkan dikkat et.
Vay arkadaş ya, yardım edek dedik, ensemizden yaralandık. Bu kötü son abi, öldük bitti yani. Böyle bir video giriyor, Piggy ailesi falan. Ama bunu en son izleteceğim ben size, zaten her bitişte gösteriyor bunu. Evet, şimdi ikinci seçimle karşı karşıyayız. Burada George'la gitmeyi tercih ediyoruz. Vur kafasına koçum. Hah, tık diye ses geliyor, kafa boş.
Sonunda geri döndünüz. Biz askerlerin icabına baktık. Ya siz?
mister P'yi durdurduk. Artık kimseye bir tehlike oluşturmuyor.
Güzel iş. Bunu yapabileceğinizi biliyordum.
Anı mahvetmekten nefret ediyorum baba. Şimdi nereye gidiyoruz?
Benim bir fikrim var. Tedavi arasak nasıl olur?
Şimdi sıra geldi gizli sona. Milletin bulmak için iki üç gün uğraştığı sona. Biz başkasından görüp yapacağız tabii ki. City'de oynamamız gerekiyor. Burada arabanın altında bir tane resim var. O resmi alıp City'den kaçmamız gerekiyor. Ve bu resim bot artı player seçersek orada gözüküyor. Player artı botu seçmemiz gerekiyor burada. Ben gideceğim, direkt resmi alacağım. Öyle bekleyeceğim abi. Çıkış açsın onlar işlerini. Resim şu mor arabanın altında bak, gözüküyor uzaktan. Geliyoruz. Tıklayalım, kaybolmasın. Tıklanmıyor ki buna. Heh, tıklandım. Gelmedi. Heh, geldi. Birazcık laglı geliyor. İki kere falan tıklayınca elinizden kaybolabiliyor. Bir kere tıklayın ve bekleyin abi. Riske girmeyin. Gördüğünüz gibi Dişi bir patates var burada. mister P'nin eşi. Elimizde resimle buradan kaçıyoruz. Hikayede değişen bir şey yok bu arada. Yine aynı muhabbet geçiyor burada. Ver resmi mister P abi. Tamam, son seçim. Şimdi şehirde resmi bulduğumuz için bu resimle birlikte mister P'nin yanına gidiyoruz. Bayan Patates'in resmini göstereceğiz ona. Gördüğünüz gibi True Ending rozetini aldık sağdan.
Ben size tüm hikayeyi anlatmak istiyorum ama bana asla inanmazsınız.
Anlatın mister P, neler olduğunu bilmek istiyorum.
Anlatır anlatmaz burayı terk etmeniz lazım. Korkarım ki fazla zamanımız yok. Karım Miss P'nin hastalığı için bir tedavi geliştiriyordum. Bütün zamanımı ve paramı onu kurtarmak için harcadım. Hatta sözde tedaviyi denemeleri için doktorları acele ettirdim. Doktorlar bana örneğin stabil olduğunu söyleyip durdu. Ama onları dinlemedim ve gönüllülere ihtiyacım vardı. Sonra nazik Piggy ailesi geldi. George hariç hepsi oradaydı. Yardım etmek istediler. İlk sonuçlar çok önemliydi. Daha güçlü oldular. Bu durum beni çok sevindirdi ve tedaviyi hemen Miss P'ye verdim. Piggy ailesinin saldırgan olduğunu duyana kadar eşimin durumu oldukça iyiye gidiyordu. Bunun tedavimle bir alakası olmadığını düşündüm. Ama sonunda Miss P de agresif olmaya başladı. Onu son gördüğümde kırmızı gözleri vardı. Onu durdurmam gerekiyordu ama bunu yapacak yüreğim yoktu ve onu bıraktım. Tekrar başka tedaviler üzerinde çalıştım. Daha sonra sen geldin. Sende virüsün belirtileri vardı ama hala hayattaydın. Daha fazla araştırma yapamadan bulunduğumuz hastane baskına uğradı ve Bunny saldırıya uğradı. Onu kurtaracağını düşünerek aceleye gelmiş bir tedaviyi ona verdim. Ne yaptığımın farkına varınca sizi orada bıraktım. Artık biliyorsun, bu benim bencil ve hüzünlü hikayem.
Anlattığın için çok teşekkürler mister P. Seni unutmayacağız.
İkinize iyi şanslar.
She left her home to find where she belongs. Her mother's scared to leave her all alone. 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 But she got time and she knows what to figure out. This ain't in a dream, a place where it seems that love will come around. So don't stay. You Regret it all too much. Just wait. I will find you someday. So the same, yeah, she does not know that everything she got, she got from her. You got time, and you know what to figure out. This ain't in a dream, a place where it seems that love will come around. So don't stay, you regret it all too much. Just wait, I will find you someday.